Sayın seyirciler, Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinin ardından kadınlara yeni yasaklar getirilmişti. Sokağa çıkmaları bile yasaklanmıştı. Ancak Afgan kadınlar sokaktaydı. Üstelik eylem için. Taliban yönetimin karşısına geçip hak talep ettiler. Çünkü kadınlar için yapılan özgürlük açıklamaları hayata geçmedi.
Kadınlar Taliban'ın ele geçirdiği Kabil'deki başkanlık sarayına haklarını savunmak için yürüdü. Taliban'a karşı kadınların bu ilk eyleminde biber gazı kullanıldı. Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinin ardından şehirdeki vitrinlerde ve halka açık yerlerde bulunan kadın görüntüleri boyayla kapatılmıştı. Ardından kadınların bin dokuz yüz doksan altı ila iki bin bir yıllarındaki yönetimlerine kıyasla daha fazla hak ve özgürlüğe sahip olacaklarını açıkladı Taliban. Ama tam aksine bazı militanların kadınlara saygılı davranmak için henüz eğitilmedikleri gerekçe gösterilerek güvenlikleri için okula veya işe gitmemeleri önerildi, örtü zorunlu kılındı. Bazı sektörlerde kadın istihdamı sonlandırıldı. Kadınlarsa yirmi gün sonra sokaktaydı. Taliban yönetimini protesto etmek için.
I'm the voice of the women's.
Konuşamayan kadınların sesi olmak için buradayım. Okula ve işe gidemeyen kadınlar için.
Başkanlık sarayı önüne kadar gelen kadınlar karşılarına çıkan Taliban üyelerine rağmen geri adım atmadı. Erkeklerle eşit haklar istediklerini açıkladı. Ancak Taliban sözcüsü eylemin izinsiz olduğunu söyledi. Ellerinde çiçeklerle eylem yapan kadınlara eli silahlı Taliban militanları müdahale etti. Kameraların da engellenmek istendiği kadınların ilk eyleminde Taliban biber gazı kullandı. Bazı kadın eylemcilerin gözaltına alındığı açıklandı.
Bunlar sadece bize ulaşabilen görüntüler. Bana kalırsa aslında dünya kamuoyu tarafından görülmesi istenen görüntüler. Bakın, kadınlar kadın hakları için gösteri yapabiliyor. Sadece izinsiz yürüyüş diye müdahale edildi algısı yaratmak adına. Şimdiye kadarki gördüğümüz tüm diğer uygulamaları kadın terörüdür. Bunun başka bir açıklaması yoktur.